Merhaba arkadaşlar. Yeni Citroen C dört iki bin yirmi bir model aracımla ilgili kullanıcı videosu çekmek istiyorum. Aracım iki bin yirmi bir model bir nokta beş Shine Bold paketi, yani en dolu paketi oluyor. Dizel otomatik, yüz otuz beygir üç yüz Newton metre torka sahip ve Eat sekiz vites seçici bu araçta kullanılmış. Yani tam otomatik bir vites kullanılıyor. Aracımı Haziran başında Ö T V muafiyetli olarak yüz seksen dokuz bine almıştım. Şu an maalesef bu aracı alamıyorsunuz. Ö T V muafiyetli olarak tabii ki. Aracımızda start stop sistemi var. Yani anahtarsız çalıştırma sistemi var. Frene bastığımız zaman hemen basalım ve hafiften uzunca bastığınızda araç çalışmakta. Hemen size aracımızın yakıt değerleriyle ilgili bilgi vereyim. Bulunduğum yerde yaklaşık beş nokta beş ile beş nokta sekiz değerler arasında bir yakıt tüketimim var şehir içinde. Tabii ki bu bulunduğunuz konuma ve trafiğe göre değişkenlik gösterebilir. Aracım on altı bin dört yüz seksen yedi kilometrede. Aracımı yaklaşık altı aydır kullanıyorum ve çok şükür şimdiye kadar herhangi bir problem yaşamadım. Aracımızın gösterge kısmı bu şekilde. Gösterge kısmı aslında büyük bir alana sahipken sadece şuradaki işaretlenmiş alan kullanılmakta. Bu da beş nokta beşlik bir alana sahip olduğunu gösteriyor. Maalesef P S A araçlarındaki gibi görseli bol bir, e, göstergemiz yok. Bu da bir P S A aracı ama maalesef burada daha böyle sade bir gösterge paneli konulmuş. Bu olumsuz bir özellik diyebiliriz. Tabii ki kişiden kişiye göre değişir. Ee, aracımın on beş bin kilometre bakımını yakın zamanda yirmi yedi Kasım'da Ordu Baştuğ yetkili Citroen servisinde yaptırmıştım. bin yüz elli lira ücret ödedim. Aynı zamanda, e, on litre AdBlue eklettim. Toplam ödediğim tutar bin iki yüz seksen lira. Bu ücret gayet makul diye düşünüyorum. Aracımızın, e, şanzımanı Eat sekiz tam otomatik ve yüz otuz beygir güce sahip olduğu için aracımızın yürürü gayet güzel. Atmosferik bir araçtan bu araca geçerseniz <laughs> aracınız çok iyi yürüyor gelecektir size. Ee, daha güçlü bir araçtan geçerseniz bu araca, e, araba yine gitmiyorum demeyecektir tabii ki. Aracımızda kademeli hidrolik süspansiyon sistemi var. Uçan halı hissiyatı uyandırıyor deniliyor. Ama gerçek manada bir uçan halı hissiyatı olmuyor arkadaşlar. Arkada torsiyon var. Buna rağmen, e, torsiyonlu araçlara göre daha, e, konforlu bir süspansiyon sistemine sahip olduğunu söyleyebilirim.
Önde de MacPherson adı verilen e, süspansiyon sistemi var. Fakat yine burada P S A'nın dokunuşlarıyla yine kademeli hidrolik süspansiyon sistemi araçta dört tekerde de olduğunu ben düşünüyorum. Her ne kadar Citroen'in e, internet sitesinde teknik föy kısmında sadece arka kısmında kademeli hidrolik süspansiyon sistemi var denilse de yabancı platformları araştırdığımda e, oralarda dört e, tekerde de süspansiyon sisteminin kademeli olduğu söylenmekte. Aracımla ilgili e, başka söyleyebileceğim, aracımızda e, kablosuz şarj teknolojisi var. Maalesef yeni Shine Bold paketlerinde bu teknoloji opsiyon olarak gelmekte. Şurası kablosuz şarj ile ilgili bir bölüm. E, biliyorsunuz buradaki tuşlar ne işe yarıyor? Koltuk ısıtma tuşu, yolcu, e, şoför ve yolcu tarafının e, koltuk ısıtmaları. Aynı zamanda fiziki tuşlarımızla klimamızı buralardan kontrol edebiliyoruz. E, olumsuz olarak şunu söyleyebilirim. Aracı her çalıştırdığımızda, az önce de söylemiştim sanırım, dur ve başla yani stop start'ın buradan açılır kapanır olması gerçekten insanı yoruyor. Şu tuşa uzunca bastığımızda, biraz uzunca bastığımızda evet yandı, ışık yandı, turuncu bir ışık. Yine aynı şekilde şurada da yanıyor. Bu ne demek? Bu e, şerit takip sistemini kapatıyor. Yani size e, müdahale etmiyor. Araç şeritten çıktığında müdahale etmiyor veyahut da siz hareket halindeyken e, size araç müdahale etmiyor. Bunu her çalıştırdığımızda aktif, pardon, e, her çalıştırdığımızda e, iptal etmek gerekiyor eğer bu şekilde kullanmak istemiyorsanız. Buradan far ayarını yapabiliyoruz. Sıfır en yüksek modu oluyor. Şuradan e, head-up display ayarlarını yapabiliyoruz. Şuna bir kere bastığımızda head-up display'imiz evet açılıyor gördüğünüz üzere. Ben head-up display'i kullanmıyorum. E, gözümü alıyor çünkü. O yüzden sürekli kapalı bir şekilde duruyor. Şurada close tuşu var. Buraya basılı tuttuğumuzda kapatıyor. Evet, şurada kartlık bölümümüz var biliyorsunuz. Şimdi e, olumsuz diyebileceğim bir nokta, hareket halindeyken benim e, şuradaki bacağım sol taraftaki şu bölüme geldiği için bu uzun yolculuklarda beni yoruyor. Şurası biraz daha yukarıda olsaydı daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Aslında burası çok sert bir madde değil ama e, yine de uzun yolculuklarda sürekli bu şekilde temas etmesi e, bilmiyorum, belki de psikolojikmen beni e, yoruyor. E, olumsuz diyebileceğim bir nokta, bakın arkadaşlar şurası.
Şu tuşa bastığımızda şu an zaten ışık yanıyor. Arka camlar kilitleniyor. Otomatik e, aktif olmuyor artık. Yani çocuk kilidi. Ama maalesef kapılar içten açılabiliyor. Kapıların içten açılmaması için, çocuk kilidi için kapılarda ne yapmamız gerekiyor? Kapıların iç kısmında yer alan e, bölgeyi anahtarla çevirmemiz gerekiyor. Yani bunun dezavantajı şöyle, şu an benim kilitli olduğu için arkaya başka birisi oturduğunda kapıları açamıyor. Arka camları açıp dışarıdan kapısı açması gerekiyor vesaire. Ya tabii ki güvenlik anlamı olarak düşünülmüş olabilir, unutulabilir şeklinde böyle yapılmış olabilir ama daha önceki aracım C beş Sedan'da e, bu aynı zamanda arka kapıları da kilitliyordu. Başka ne diyebiliriz aracımızla ilgili? E, şu menü tuşlarına, menü bölümüne bakalım. Park etme, burada ayna katlanmasının engellenmesi, farlar, refakat aydınlatması, karşılama aydınlatması, yönlendirilebilir farlar. Yani aracılarım, aracımız viraja duyarlı olarak sis lambalarını burada yakıyor. Geri gelelim. Konfor kısmında otomatik eller serbest modu, kilitlerin açılması, yalnızca sürücü kapısı diyor. Yani bu ne oluyor? İşte hemen tıklayalım. Anahtar yakındayken aracın kilidinin otomatik olarak açılmasını sağlıyor. Yani anahtarsız giriş var aracımızda. Hafif iç aydınlatma, ambiyans aydınlatma şeklinde geçiyor. Burada çok güzel bir ambiyans aydınlatması olduğu söylenemez. Şurada sürekli bir ışık yanıyor. Ama yine çip krizinden dolayı yeni gelen paketlerde burada sürekli yanmıyor. İşte kapı içlerinde ışıklar var. Ön tarafta kapı içlerinde ışıklar yanıyor. Aynı zamanda aracımızın kapısını açtığımızda gördüğünüz üzere burada aydınlatma yanmakta. Buradan da çıkayım. Evet, güvenlik kısmına geldiğimizde kör nokta kontrolü, aracımızda dikiz aynalarında, yan dikiz aynalarında kör nokta uyarı sistemi var. Aktif güvenlik frenini buradan açıp kapatabiliyoruz. Ben şimdiye kadar herhangi bir fren yaptığını aracın görmedim ama e, şahit olan arkadaşlarımız var. Tavsiye edilen hız gösterimi, evet aracımız gösteriyor. yüz, işte doksan, e, yüz yirmi, e, şehir içi elli kilometre şeklinde. Trafik levhası tanıma. Bu özellik aracımızda olmasına rağmen trafik levhaları ile ilgili herhangi bir bildirimde bulunmuyor. Sanırım bunu açtırmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde aracımızda park asist, yani otomatik park sistemi olmasına rağmen aktif değil. Bunu da açtırmak gerekiyor. Sürücü yorgunluk uyarı sistemi ne oluyor? Şeritleri taştığınız zaman araç size müdahale etmesine rağmen sürekli bunu tekrarlarsanız araç uyarı veriyor.
Evet, iki defa şahit oldum, başıma geldi. Araç uyarı verdi ve benim dikkatimi toplamamı sağladı. Aynı zamanda iki saat boyunca aracı yetmiş kilometre ortalama hızın üstünde sürdüğünüzde iki saat dolduktan sonra araç uyarı veriyor. Bir kahve molası verelim mi şeklinde. Bu da güzel bir teknoloji. Sürüş işlevleri bölümünde otomatik uzun far değişimi. Evet, araç kendi kendine otomatik uzun far sistemini aktif ediyor. Bu en boş pakette bile yapılabilir arkadaşlar. Yapan arkadaşlarımız var. Kodlama yöntemiyle aktif edilebiliyor. Dur ve başla, yani stop start dediğim üzere sürekli buradan kapatmamız gerekiyor. Park yardımını buradan aktif edebiliyoruz. Patinaj kontrol, düşük hava algılama sistemi, dört lastiğin hava basıncını buradan yapabiliyoruz. Aracı her çalıştırdığımızda buradan sıfırlamamız gerekiyor. Bu daha sağlıklı olacaktır. Çek tuşuna bastığımızda da araçta herhangi bir problem olup olmadığına dair bize bilgi veriyor arkadaşlar. Başka söyleyebileceğim menü, ana menüye geldiğimizde işte klima ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Yine şu tuşa bastığımızda ana menüden navigasyon. Araçımızda dahili navigasyon var. Kullanmıyorum ama çok işlevsel değil. E, bulunduğun yerin yükseltisini gösteriyor. Bakın yüz seksen iki metrelik bir yükseltiye sahip bulunduğum yer. Aynı zamanda navigasyonu açtığınızda şuradaki sol taraftaki tuşlara bastığınızda, e, burada da navigasyon bölümünü seçtiğinizde gideceğiniz güzergahla ilgili sola dön, sağa dön, U dönüşü yap veyahut da, e, sokak, cadde, e, isimleri burada belirmekte. Tekrardan çıkıyorum. İşte radyo kısmı, delef-, telefon, e, uygulama bağlantısı. Evet, buraya tıkladığımızda, e, Apple CarPlay ve Android Auto'yu kullanabiliyoruz. Ama maalesef ikisini de, e, kablolu bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Bakın şuradaki bölüm sadece şarj için, zaten burada da, e, gösterilmiş. Şuradaki bölüm ise dönüştürücüyle, Type-C denilen dönüştürücüyle kullandığımız bir bölüm. E, bu şekilde kablolu bağlantı yaparak kullanıyoruz. E, keşke bu kablosuz bağlantı olsaydı, çok daha işlevsel olurdu diye düşünüyorum. Aynı zamanda yeni, e, C dört araçlarında, işte bu yeni çıkan, e, sürümlerinde diyeyim, e, maalesef çip krizinden <laughs> dolayı yine kısıtlamaya gitmişler. Bakın burada temalar bölümü var. Temalar bölümünde kırmızı, mavi ve, e, kahverengi, e, brown, e, kahverengi sanırım. Bunları seçebiliyorken yenilerinde sadece, e, mavi ve kahverengi var diye düşünüyorum. Öyle sanıyorum ya da.
Evet, buradan da çıkalım. Sıcaklık değerimizi buradan gösteriyor. Buraya tıkladığımızda işte aracı telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Wi-Fi'yi aktif edebiliyorsunuz. Ee, hizmet bilgilerinde ne varmış bir bakalım. Abonelik yok diyor. Burada da TomTom denilen canlı trafik verisini aktif etmemiz gerekiyor ama maalesef yapamıyoruz. Neden olduğunu da bilmiyorum. Evet, buradan sürüş modlarını seçebiliyoruz. Aracımızda altı adet hoparlör var. Bir burada, bir de burada iki tane, iki tane arkada, dört, beş ve altı tane hoparlör sistemi var. S O S tuşu var. Uzunca bastığımızda Bluetooth'la bağlıysa telefonunuz acil servisi arıyor. Bir kere başıma geldi. Aracı tekrardan kapatamadım bile. Burada işte sunroof tuşu. Şu tuş ne işe yarıyor bilmiyorum. E, aracımızda panoramik cam tavan var. Gerekli mi derseniz, e, alışınca gerekli <laughs> diyebiliriz. Çok elzem değil tabii ki ama işte, e, geriye baktığımızda spoiler görüş açımızı maalesef kısıtlıyor ama alıştıktan sonra spor aracı hissi uyandırıyor insanda. Aynı zamanda ben aracımda araç kamerası kullanıyorum. Gücü buradan aldım. A yüz birden almıştım zaten. Kabloyu şuralardan geçirdim. Şöyle. Bakın şuradan ağrı geçirdim. Devam ettim. Şöyle. Evet, buralardan devam ettim. Bu şekilde. İşlevsel mi? İşlevsel, e, ama çözünürlüğü yeteri seviyede değil maalesef. Evet, burada da bir bölüm var ışıklı. Aynı şekilde burada da ışık yanıyor. Aracımızda olmayan özellik yok. Yarı otonom sürüş var. Ee, kendi kendine araç, e, şeritleri takip edebiliyor. İki şeridi ortalıyor daha doğrusu. Yani şeridin tam ortasından gidiyor. Adaptif cruise kontrol, adaptif hız sabitleme var. Öndeki aracın durumuna göre araç fren yapa-, yapabiliyor. Yani teknolojik olarak çok üst seviyede bir araç. Buna rağmen fiyatı emsallerine göre gayet iyi. Ama tabii ki dolar kurundan dolayı şu an aracımızın güncel fiyatı on altı Aralık itibariyle, on altı Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle en dolu versiyonu altı yüz yedi bin beş yüz lira. Ee, çok uçuk bir rakam ama yine diğer araçlara göre bu teknolojik araç yine ne kalıyor? Fiyatı uygun kalıyor arkadaşlar. Aynı zamanda aracımızın şu arka kısmında şöyle göstereyim. Bakın burada iki tane çıkış var.
Burada işte ne bölümü var? E, tablet bölümleri var. Göstermeyeceğim. Zaten detaylı bir şekilde videosunu izlemişsinizdir. Aracımızda on beş milimetrelik, e, dolgu sistemi <laughs> var. Yani, e, ku-, gayet konforlu koltuklara sahibiz. Ben koltuğu bu şekilde, e, örtüyle kullanıyorum. Koruma kılıfıyla kullanıyorum. Sebebi de çocuklarımın koltuğu ve aracı aşırı derecede kirletmesi. Bakın buraya şöyle bir şey yerleştirdim. Bozuk para kutusu yapıyorum, yaptım. Araç hareket halindeyken bu şekilde basılı tuttuğumuzda el frenini araç el frenini çekecektir. A B S sistemi ile birlikte araç durdurulacaktır. Şurası ileri geri gidiyor ama yükseklik ayarı yok. Keşke olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Aracımızın iç alanı gayet yeterli. Ama maalesef bagajı biraz küçük. Aslında bagaj da, e, sınıf standartlarında üç yüz seksen litrelik bir bagaja sahip. Ama, e, dıştan baktığımızda, e, bir S U V araç görünümü olduğu için bagajı daha büyük olsaydı çok daha iyi olurdu. Mesela iki bin sekize göre bu araç daha büyük olmasına rağmen bagajdan kaybediyor. Bagaj kısmı daha küçük. Ee, aracımızın gidişatı iyi dedik. Ee, ara hızlanmaları güzel. Ee, toplam, e, hızı, top speed'i iki yüz altı yazmasına rağmen ben iki yüz on ikiye kadar çıktım. Daha da gideri vardı ama, e, yollar tabii ki uygun olması lazım. Evet, şimdilik diyebileceklerim bu kadar. Ee, merak ettiğiniz bir şey varsa alta yazarsanız yorumlamaya çalışırım. Araçtan gayet memnunum. İnşallah bu memnuniyetim beş yıl boyunca devam eder. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.